Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, hakem Zorbay Küçük kararını duyurdu. Yapılan açıklamada, tecrübeli hakem hakkındaki idari tedbirin kaldırıldığı ve yargılamanın tedbirsiz olarak devam edeceği bilgisi verildi. TFF'nin açıklaması. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun 10 Kasım 2025 tarih ve 25 sayılı olağanüstü toplantısında almış olduğu karar aşağıda belirtilmiştir. Kurulumuza bahis eylemi nedeniyle idari tedbirli olarak sevk edilen üst klasman hakemi Zorbay Küçük'ün, idari tedbirin kaldırılması talepli dilekçeleri incelendi, dosya içindeki bilgi ve belgeler ile sevkli kişinin sunduğu evraklar bir arada değerlendirilerek, idari tedbirin kaldırılmasına ve yargılamanın tedbirsiz olarak devamına karar verilmiştir.